Merhaba arkadaşlar. E, programa finalinin dördüncü sorusunu yapacağız hep beraber. Hocamız dördüncü soruda diyor ki girilen bir sayının tau sayısı olup olmadığını bulan kodu yazın ve çalışma ekranını gösteren kodu yazın diyor. Yani tau sayısı demek, e, şöyle söyleyeyim, pozitif tam bölen, bölenlerinin adeti üçtür. Yani örneğin dokuz demiş bizim hocamız, örnek vermiş burada. dokuz sayısının pozitif tam sayı bölenleri bir, üç, dokuz dolayısıyla pozitif tam sayı bölen sayısı adeti üçtür. Yani bu üç sayıda dokuzu tam bölebildiği için tau sayısı oluyor. Yani birde, üçte, dokuzda tam olarak bölüyor tau sayısı. Eğer sayıyı tam olarak bölüyorsa tau sayısı oluyor. Bununla ilgili eğer işlem yapmak gerekirse, yani kodumuzu yazmak gerekirse değişken atayarak başlayalım. Int a eşittir sıfır diyelim. A değişkeni tanımladık ve a'yı sıfır eşitledik. Şimdi karşıdan birisinin, yani karşıdaki kişinin sayı girmesini isteyeceğiz. Bu durumda da console nokta writeLine sayı girmesini sağlayalım. Ee, console writeLine bizim burada karşımıza çıkaracağımız cümle ne olsun? Sayıyı giriniz. Sayıyı giriniz. Nokta. Noktalı virgülümüzü unutmayalım arkadaşlar. Ee, şimdi bu girilen değeri sistem diline çevirmemiz lazım. Yani sistem diline çevirmek için de int girilen, girilen bir değişkenimiz var. Eşittir. Şöyle eşittir. Convert, pardon, e, to int otuz iki mi on altı mı? Yani burada sayıyı kaç gireceğini bilmiyoruz. Çok yüksek rakamlar da girebiliriz. O yüzden ortalama bir şey seçip otuz iki diyelim. Ve bunu ekrana yazdıralım. Console nokta readline altı atarak yazsın ki estetik görünsün. Enter. Line burada arkadaşlar bir alt satıra atlatıp yazmasını sağlıyor. Daha önce de söylemiştim diğer videoda. Tekrar söyleyeyim. Gene tekrar videoda söylediğim gibi geçen videoda for yazıp tab tab'a bastığınızda for'un kendisi olarak, yani for değişkenini parantez bir şekilde siz çok uğraştırmadan yazmanızı sağlıyor bu durumda. <clears throat> Int'imizi ancak sıfır eşit değil bire eşit olsun. İ değişkenini bire eşitleyelim. Ve i küçüktür legend. İ'miz bizim girdiğimiz sayıdan küçük olsun bu sefer. Bu yüzden buraya girilen yazıp enterlayalım. Eşit olması durumunda i'yi bir arttıralım. Şimdi for döngüsünün iç kısmına gelelim. Tab yapalım şöyle. Şimdi tau sayısını bulmak için e, ne demiştik? Pozitif tam bölenleri eğer sayıyı tam olarak bölüyorsa tau sayısıdır. Bu yüzden if girilen yüzde i Yüzde i'si ve boşluk bırakalım. Çift eşit değilse sıfıra tabii ki de. Ee, burada bir parantez de açmamız gerekiyor. A'yı bir arttırsın. Noktalı virgülümüzü koyalım. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Şu an herhangi bir sorun yok. For döngümüzden çıkalım. If döngümüze geçelim. If girilen değişkenimizi koyalım. Parantez yüzde a'sını, yani girilen sayının yüzde a'sını eğer eşit ise sıfıra, ben burada if yazıp tab tab yazmadığım için biraz uğraşacağım. O yüzden ben bunu silip tekrardan tab tab yapacağım arkadaşlar. Uğraşmayalım boş boşuna. If tab tab yapalım. Kendisi geliyor. Girilen enter yüzde a eşitse sıfıra, parantez silmişiz yanlışlıkla. Şu araya gelelim. Bunu yazdırmasını isteyeceğiz. Eşit değilse sıfıra. Console nokta ee, pardon, readline değil, writeline. <laughs> Burada bir hep karıştırıyorum readline ile writeline'ı. <clears throat> Eğer eşitse tabii ki de bu sayı eğer sıfır eşit değilse bu sayı bir tau sayısıdır yazacağız. Parantezimizi açalım, tırnaklarımızı açalım. Bu sayı diyelim. Bu sayı tau sayısıdır. Noktalı virgülümüzü koyduktan sonra şimdi de bunun tau sayısı olmama durumu var. O yüzden if else kısmına geçeceğiz. Eğer tau sayısı değilse ne yazdırayım kısmına geçeceğiz. O yüzden alta gelip else deyip tab tab yapıyoruz. Kendisi otomatik atıyor. Console nokta writeline, eğer tau sayısı değilse bu kısma bu sayı bir tau sayısı değildir yazdırmasını isteyeceğim ben. Noktalı virgülümüzü koyalım. Bakalım programımız tamamdır. Şimdi bunu ekrana vermesi için ben console nokta readline kısmına gelip ekrana, pardon, o sıfır değişken olmayacak orada. Sıfır yazdıktan sonra herhangi bir hatamız, parantezimiz sıkıntılı mı diye bakalım. Herhangi bir şey değil. Şimdi izniniz olursa programı çalıştıralım ve çalışıyor. Sayıyı giriniz. Dediğim gibi dokuz tau sayısı olarak örnek verilmiş bize, bir deneyelim. dokuz bu sayı bir tau sayısı değildir diye hata verdi. Ama neden? Şimdi bakalım arkadaşlar. Peki herhangi bir sayı girelim. Örneğin yirmi sekiz gibi. Bu sayı bir tau sayısı değildir. Hatamız yok arkadaşlar ama dur bakalım. Eğer bir yerde bir sıkıntımız varsa bir gözlemleyelim. dokuz. Aa pardon, ben şurada bir hatam yapmışım diye bakıyorum.
Hayır, bir hata yok.
Sonra
Çalışmış olması lazım.
sonra bir kişi kalıyor, kalıyor zannediyorum.
Int kısmımızda mı bir hata var? Evet. Buraya eşittir koymadığımız için, yani girilen sayı eşit olmadığı için bize direkt else atıyor arkadaşlar. O yüzden F beş diyelim, bir daha deneyelim bu izninizle. dokuz bu sayı bir tau sayısıdır diyecek. Tahminimce. Evet, buradaki küçüktür eşittir işaretinden kaynaklı bir hata oluştu. Şimdi başka bir sayı girelim, tekrar çalıştıralım programı. Örneğin on iki diyelim. on ikinin bölenleri çok olduğu için bu sayı tau sayısı olmayacak. Yani dört de bölüyor, üç de bölüyor gibisinden. Evet arkadaşlar, bu program bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim.